Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi geçen videoda bahsettiğim yumurtlamayan bir Sussex kümesimiz vardı. Birinci grup, öyle söyleyeyim ben size. Hatta yerinde gösterelim. Videoyu izleyen arkadaşlar belki hatırlarlar. Kümes grubunun yeri burasıydı. Şu an köylerimiz falan salık. Şu an şimdi temizlik yapıyorum zaten burayı. Bu Sussex grubumuzdan yaklaşık, hani ötekiler 3 ay önce başladılar. 3 aydır yumurta almıyorum. Bir iki defa böyle çok nadir bir kılavuz attılar ama devamı gelmedi. Her ne sebepten bilmiyorum. Aynı çıkım, hani hep bu grupla şuradaki kümesle beraber aynı zamanda çıkarttım bunları. Şöyle göstereyim. Hepsi aynı boyutta, aynı yaş, aynı aydalar. Ama bir türlü yumurta yapmıyordu en baştaki kümes. Ben de çareyi onları salmakta buldum. Köylerle beraber karışık bahçeye salıyorum artık. Bir süre bu şekilde yapacağım. Hatta gösterelim nerede bunlar. <coughs> Buraya kaçmışlar zaten. Burayı genelde seviyor onlar. Sussex grubumuz. Yani bu güzellikler bir türlü yumurtaya başlamadı düzenli şekilde. Ben de hayvanları salmayı tercih ettim. Şimdi köylerle beraber karışık bahçede salık duruyorlar. Aslında aynı yerde durmuyorlar. Horoz onları güdüyor zaten de. Çobanlığını yapıyor kısaca. Şöyle de gösterelim. Birkaç gündür bu şekilde tüm gün salıklar. Akşam olduğunda kendi kümeslerine giriyorlar. Bir de böyle deneyeceğiz hayvanları. Belki stresten kaynaklı da yumurta yapmıyor olabilirler. Çünkü yapmamaları için bir sebep yok ortada. Hani gayet kasaları, fizikleri yerinde. Yemleri, suları vesaire hiçbir şey eksik değil ki diğer grup zaten yumurta yapıyor. Aynı çıkımlar hepsi. Horozumuz burada. <coughs> Gördüğünüz gibi hayvanlarımız. Bakalım bir de bu şekilde deneyeceğiz. Birkaç tane tavsiye, öneri veren arkadaşlar olmuş. Özelden yazan, Facebook'tan ulaşan, TikTok'tan ulaşan. Arkadaşların verdiği tavsiyeleri de deneriz. Köy kümesimizden bunlar. <coughs> Sussex grubunu böyle deneyeceğiz şimdi. İlk grubumuzun folluğuna bakalım. Yumurta durumumuz nasıl? Bugünün yumurtası. Şöyle yapalım. Burada 2 adet. Burada da 2 adet var. Bu güzellikler formunda. Her gün düzenli olarak 2 veya 3 adet. Bazen çok nadir de olsa 4'e çıkabiliyorlar. Bu şekilde gösterebilirim. Şimdi bu kümeslerimin temizliğini falan yapacağım. Sularını falan değiştireceğim. Yemlerini düzenleyeceğim. Nasipse. <coughs> Bir de köy kümesimize bakalım sizle beraber. Light Brahmamız. Bu şekilde. Bu tek. Bunlardan aslında çok fazla yumurta aldım. Hilmi Taşkın diye bir abimizden çok kaliteli anaçlar. Ama gel ve lakin başarılı bir sonuç elde edemedik. Hayvanlar çok zayi oldu, Brahmalar. Nazara mı geldi, nasıl bir şey oldu bilmiyorum artık.
Minik köyler karma. Burada yumurtamız var mı? Evet, bir adet burada var. Bir adet de şurada var. Bu köylerin daha folluklarını falan düzenlemedim. Yazın düzenleyeceğim buraları nasipse. <coughs> Diğer Sussex'ler gibi bir folluk sistemi yapacağım buraya da aynı. Normal. Şu aşağıdakiler gibi. Şimdilik böyle idare etsinler. Zaten bunlar daha tam böyle çoğu kılavuzu atmadı. Atsa atacaklar vardı. Çoğu da mavici zaten bunların. Black, Blue, Splash. Gerisi de köy. Mesela buğday desen mavicimiz. Ördeklerimiz. Amerikan fısfıs ördekleri. Bilen bilir. Bu şekilde. <coughs> Dediğim gibi Sussex'lerin bir grubu şimdi artık salık duracak. Düzenli olarak köylerle beraber salacağız onları bahçeye. Ne zaman yumurta verimini arttırmaya başlarlar ki hatta yumurta yapmaya başlarlar, o zaman kapatıp yumurtalarını biriktirmeye başlarız. Bir hayvanlar stresini atsın. Büyük ihtimal stresten dolayı yumurta yapmıyorlar. Çünkü gayet gördüğünüz gibi şu şekilde fizikleri, formları gayet yerinde hayvanların. Hani yumurta yapmamaları için bir sebep yok. Bu şekilde göstereyim hatta size hayvanlarımızı. Bunlar kendi çıkımlarım. Birinci kalite değiller. Az çok bu işi yapan, anlayan arkadaşlar fark eder zaten. Ama gösteriş olarak, kasa olarak hani Show Sussex diye tabir ettiğimiz, aslında Show Sussex diye bir şey de yok ama o şekilde gösterişli diye tabir ettiğimiz cinstenler. Bunların ekstra birinci kalite cinslerinden de getirttim. Nasipse makinede onlar. Bugün hatta makinenin 8. günü olması lazım. Döl kontrolü yapacağız. O hayvanları çıkarttıktan sonra büyüteceğim anaç olarak ama bunlarla aynı grup olarak tutmayacağım. Onları yarışma için hazırlayacağım. Onların yumurta paylaşımını falan da yapmayacağım. Öncelik olarak önümüzdeki senenin Isparta yarışmasını hazırlayacağım onları kendime. Hem horozlarından hem tavuklarından nasipse. Onlar çünkü şampiyon hattan gelme hayvanlar. Hani birinci sınıf, ırkın tüm özelliklerini taşıyan Sussex, asıl makinadakiler. Bunlar da aslında Sussex ama belli bir seviyede kırılmış. Tam böyle ırkın özelliğini kaybetmiş. Mesela orijinal bir Sussex horozunda kuyruk yapısı bu şekilde olmuyor. Daha desenli bir şekilde V şeklinde gitmesi lazım. Boyun deseni tutuyor aslında. Ama kuyruk deseni tutmuyor. Ve kanat yapısı da tam uymuyor. Ama uygundan veriyoruz bunların yumurtasını. Pahalıyı pek tercih etmiyor insanlar genelde.
Mesela adam soruyor yumurta ne kadar? 100 lira dediğimizde adam o diyor ne yapıyorsun sen falan filan. Ama 50 lira 40 lira vesaire dediğimiz zaman adamın hoşuna gidiyor bu şekilde. Ki gayet de yeterli. Adam sonuçta yarışma için almayacak bunları. Yarışmaya hazırlamayacak. Bizim önceliğimiz hem insanlara güzel bir şekilde kaliteli hayvanlar sunabilmek, hem kendi adıma süs tavuğu üreticiliğinde belli bir yerlere gelebilmek. O yüzden diğer grup yetiştireceğim makinamda olan Sussex'leri yarışma için hazırlayacağım nasipse, Allah nasip ederse güzel bir şekilde büyütebilirsek onları. Bunları da normal çevremdeki insanlara veya otobüslerle Türkiye'nin her yerine yumurtalarını göndermeye devam edeceğim. Bunlar da gene kötü değil. Hani şu an piyasada paylaşılan, satılan Sussex'lerin çok çok üstünde. Zaten görebiliyorsunuz şu şekilde kasa yapısını. İri kasalar. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu burada keselim. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa teşekkürler. Eline emeğine sağlık. Destek olanlar için de teşekkürler. Beğenenler için de. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. YouTube'da belli bir kitle oluşmaya başladı. Yavaş yavaş bu kitlenin devamını getiririz inşallah. Sizlerin desteğiyle. Hayırlısı bakalım. Evet, miniğimiz burada bakın. Bu şekilde videoyu sonlandıralım.